Arkadaşlar Antalya'dan selamlar. Evet, bugün çok özel bir tadımda beraberim sizinle beraber. Yanımda Yasin arkadaşımız var. Yasin Somali olarak Titanic Oteller Grubu'nun head sommeliesi. Aynı zamanda burada etkinliği düzenleyen bir arkadaşımız. Etkinlik hakkında bilgi almak istiyorum. Etkinlik bu arada çok güzel gittiğini söyleyebilirim. Çok özel şaraplar, yerli şaraplar tattım. Yerli şarap yanında ayrıca çok özel ithal, yabancı klasik şaraplar tattığımı söyleyebilirim. Şiddetle tavsiye edebileceğim bir organizasyon. Her altı ayda ya da bir yılda bir düzenlenen bir organizasyon. İsterseniz Yasin'e biraz soralım. Bu fikir nereden çıktı? Amaç nedir? Buradaki hedef kitleye ulaşılabiliyor mu? İnsanların görüşleri nelerdir? Kısaca bir açıklayalım. Evet Yasin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, kısaca kendini tanıtır mısın?
Önce
Yani neredesin? Ne, ne yapıyorsun? Tabii birazcık bahsettim ben ama birazcık kendini tanıtırsan bize.
ben Yasin Temiztürk, zaten sosyal medyadan da e, herkes tanıyor yavaş yavaş. Ben yaklaşık e, Antalya piyasasında e, sekiz yıldır Somali olarak görev yapıyorum. Çeşitli otellerde e, görev yaptım. Biz böyle bir organizasyonu yapma sebebimiz e, daha önceki firmalarımızın yapması, yaptığı zamanlardan görerekten.
Hı hı.
Araya maalesef bildiğiniz gibi pandemi girdi.
Evet.
Pandemi yüzünden e, firmalar tamamen e, elini ayağını çekti diyebiliriz. Biz de kendi e, ekibimizi yetiştirmek için, insanlara daha çok değinebilmemiz için bu organizasyonları biz yapmaya başladık.
Süper.
E, tamamen e, beyaz yakalı mavi yaka olayına döndürdük.
Peki be- beklediğiniz hedef kitleye ulaştığınızı düşünüyor musunuz?
Kesinlikle ulaştığımızı düşünüyoruz. E, bugün üçüncü Antalya Tadım Günlerindeyiz. bir, bir ve ikisini yaptığımız zamanlarda bu sayı beş yüzler, sekiz yüzlerdeyken şu an salonumuzda dokuz yüz dokuz yüz elli kişi var.
Bu çok güzel bir şey.
E, hava şartlarından dolayı da iptaller oldu.
Evet.
Daha da büyüyecekti organizasyon.
Peki ilerleyen zamanlarda ne gibi planlarınız var? Nasıl geliştirmeyi planlıyorsunuz? Bunu da paylaşır mısınız burada?
Ee, daha öncelerde biz e, gezerek tadım dediğimiz, görerek gezerek tadımlı stand başı tadımlar yapıyorduk. E, bu üçüncüsünün özellikleri dört ayrı workshop'umuz oldu.
Hı hı.
Fransız e, yerli üzümler, Anadolu üzümleri olmak üzere dört ayrı workshop'umuz oldu. İleride de bu işleri daha çok e, büyütüp daha büyük standlarda, daha fazla workshoplarla hem insanlarımızı eğitmek hem de daha fazla e, bilgiye sahip olmak için herkese dokunabildiğimiz kadar dokunmak istiyoruz.
Süper. Çok teşekkür ederim Yasin, kanalımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar ben video çekmeye devam edeceğim. Ee, kısaca bilgilendirmek için sizi Yasin'le tanıştırmak istedim. Ben bu arada tekrardan Yasin'e teşekkür ediyorum. Yani gerçekten e, hoş bulduk.
Teşekkür ederim. Antalya'ya hoş geldin bu arada. Türkiye'ye hoş geldin.
<laughs> Evet, e, çok güzel bir organizasyon. Önemli üreticiler tanıdım. Özellikle birkaç üretici var ki şimdiden ismini söylemek istemiyorum ama E-posta abonelerime kesinlikle yazacağım. Çok özel yerli üreticiler keşfettim. Onların hepsini sizinle paylaşacağım.
Bu arada yirmi altı firma ve üç yüz yetmiş çe- çeşit şarap var içeride şu an.
Evet. üç yüz çok büyük bir rakam ve ilerleyen zamanlarda daha da büyük olacak tabii ki. Ee, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ben e, videoları eklemeye devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Umarım bir şarap tadım etkinlikte beraber sizinle ta- şarap tadar sohbet ederiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.